Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel kendi evinin bahçesinde çok güzel bir foto paylaşmış oldu. Evet arkadaşlar, spor yapan ve sabahları erken uyanan Hande Erçel, e, spora yollanırken kendi bahçesinde çok güzel bir görüntünü paylaşmış oldu. E, ve o güzel kareni ben de sizler için paylaşmaktayım. Umarım sizler de beğeneceksinizdir. Hanker çifti yine her zamanki gibi göz kamaştırıcı görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor ve sizler için harika fotoğraflar paylaşmaktayız. Hanker çiftinin esrarengiz görüntülerini izleyebileceksiniz artık arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.